Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Safiye Hocam, what's in the video?
Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Artık On the Phone ünitesini yavaş yavaş sonlandırıyoruz ve son konumuz Future Tense, yani gelecek zaman, yani will ekini arkadaşlar. Will'i nasıl kullanıyoruz bu ünitede, bir ona göz atacağız bakalım şimdi. Burada romantik aşıkların bir konuşması var. Hi baby, I'm thinking of you.
Hi darling, what's up?
Önce sen söylemiş ol.
<laughs> Evet, galiba önce ben söylüyorum.
Gel. <laughs> Evet.
Hi darling, what's up?
Hi baby, I'm thinking of you.
Really? I miss you much. Shall we meet after work?
I would really love to. Maybe we can have dinner and watch a romance movie together.
That's great plan. I feel bored at home.
Okay, I have to go now. I'll call you back when I'm available. Be ready at 7 o'clock. I'll pick you up.
Sounds awesome. I love you. Bye.
Awesome, awesome.
Awesome. Awesome, awesome. Kesinlikle awesome.
Me too, take care, bye. Şimdi arkadaşlar benim burada gözüm iki tane will çarpıyor. Bir burada, bir şurada. L'lerin kısaltması, bu da will'in kısaltması gibi düşünüyoruz.
Evet.
Anlatalım bakalım. Ne haber canım, nasılsın demiş. İyiyim bebeğim, seni düşünüyorum demiş. Klasik erkek yalanı. <laughs>
Yani belki öyledir gerçekten hocam.
Gerçekten mi? Yok yok, şaka yapıyorum. Tabii ki ben de romantik bir adamdır.
<laughs>
Gerçekten mi? I miss you. Seni çok özledim demiş. Yemek işten sonra buluşalım mı? Bunu çok isterim canım. Belki demiş bir akşam yemeği yeriz beraber, romantik bir film izleriz.
Güzel plan.
Koronanın olmadığı dönemlerden bahsediyor galiba.
Muhteşem bir plan.
Güzel. Bu şahane bir plan. Kendimi demiş evde çok sıkılmış hissediyorum. Tamam. Ay, şimdi gitmek zorundayım. Demek artık işe dönmesi gerekiyor. I will call you back when I'm available. Müsait olursa tekrar arayacağım. Aslında burada bir söz veriyor dikkat edersen.
Evet.
Saat 7'de hazır ol, seni 7'de alacağım demiş. Yani burada da arkadaşlar yine bir söz verme söz konusu. Konuşma anında karar verildiği için bunu will yapıyoruz. Kulağa hoş geliyor, görüşürüz demiş, görüşürüz falan demiş arkadaşlar. Şimdi will'in kullanımına bakalım. We use will when we make the decision spontaneously at the time of speaking. Konuşma anında spontan olarak gelişen kararlardan bahsederken will kullanırız biz. Önceden hesaplama yok. Önceden planlanırken işte be going to kalıbı vardı, onu kullanacağız. Örnek. Wait a minute, I'll connect you. Bir dakika bekleyin, sizi bağlayacağım derken telefonda arkadaşlar o anda karar veriliyor.
Hı hı.
When we promise or make future prediction or expectations. Gelecekle ilgili beklentilerimizden veya tahminlerimizden bahsederken ya da söz verirken yine biz will'i kullanıyoruz. I'll pick you up after work. İşten sonra seni alacağım. Aslında burada bir söz verme var. I think he will be available soon. Sanırım birazdan müsait olur. Bu da arkadaşlar tahmin. I think var çünkü. I hope she will get well soon. Umarım o yakında iyileşir. Bu da bir beklenti.
Hı hı.
Expectation, prediction and promise. Söz verme, beklenti ya da işte tahminlerden bahsederken will'i kullanıyoruz. Ama konuşma anında karar verilenlerde de yine will kullanıyoruz. Bakalım şimdi.
Telefonda herkes will'le will'le bir şeyler söylemiş. Demiş ki I'll pick you up in the evening.
Akşam seni alacağım.
I will hang up the phone.
Telefonu
Kapatacağım.
kapatacağım.
I will leave a message.
Mesaj bırakacağım.
I will tell him that you called.
Aradığını ona söyleyeceğim.
I will have a meeting soon.
Yakında birazdan
Birazdan toplantıya başlayacağım.
toplantıya başlayacağım.
I will call back later.
Seni sonra geri arayacağım.
I'll put you through.
Sizi bağlıyorum.
Hepsi dikkat edersen o anda karar verilen, kapatacağım, bağlayacağım, biraz sonra arayacağım falan gibi o anda konuşma anında karar verilen cümlelerden başlarken will kullanılıyor sevgili arkadaşlar.
Bağlayacağım.
Şimdi dört tane resim ve dört tane de cümle var. Bakalım bunları nasıl eşleştireceğiz birbiriyle. Hold on a second, sir. I'll check the doctor's appointments for today.
Hı hı.
Ne demiş?
Bir saniye hatta kalın lütfen bayım demiş.
Bir saniye bekleyin demiş aslında.
Bekleyin demiş. I will check doctor's appointments. Bugünkü şeylerin doktorun randevu kontrol edeceğim.
Randevularını kontrol edeceğim. Sence bu hangi resimde geçen bir konuşma olabilir?
Tıpı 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 tıpı. Bu olabilir.
Ya da bir saniye bekleyin efendim dediğine göre bu olabilir arkadaşlar.
Şu olabilir. Evet.
Şuraya bir yazıyoruz. I am trying but couldn't attend the online meeting yet, sir. I will let you know when I join.
Deniyorum ama
Ne? Ne deniyorum?
online toplantı henüz katılamadım.
Katılamadım efendim diyor.
I will let you know when I join. Katıldığımda
Let you know. Size haber veririm demiş.
size haber veririm.
Ne olabilir? Demek ki bir online toplantı durumu var.
Hı hı.
İşe gidilememiş. Evde kalınmış. Online toplantıya niye katılmadınız diyor. Katılmaya çalışıyorum efendim. Katılınca size haber vereceğim diyor. Çok resimden görünmüyor ama küçük kucağında çocuk var. Demek ki bu şeyde doğum izninde toplantı yapılıyor ve toplantıya katılamıyor.
Evet.
Diyor ki katılınca size haber vereceğim. I will let you know. Size haber vereceğim. Burada bir söz verme var.
İki.
Verme var. İkiyi buraya yazıyoruz. Oh my God. I will call her and say get well soon. Oh my God dediği için ne diyor?
Bu.
Aman Allah'ım. Onu arayacağım ve ona geçmiş olsun diyeceğim. O anda karar veriyor. Demek ki ona kötü bir haber almış. I wrote down, sir. I will tell him to call you back when he is free.
Not alıyorum. Wrote down.
Not aldım efendim.
Not aldım. Onu call you back when he's boş olduğunda, müsait olduğunda sizi geri aramasını ona söyleyeceğim.
Söyleyeceğim diyerek aslında burada da dördüncü, şuradakine en baştakine vurgu yapıyor. Hepsinin will'le yapıldığını lütfen dikkat edelim. Baştakilerle sonrakileri eşleştireceğiz. Hold the line, please.
Hatta kalın lütfen.
I don't want to leave a message.
Mesaj bırakmak istemiyorum.
Wait for me in front of the school, dear.
Okulun önünde beni bekle.
Canım. The phone is ringing.
Telefon çalıyor.
The boss is in a meeting now.
Patron şu an toplantıda.
I am busy now.
Şu anda meşgulüm.
Evet. I'll pick you up.
I will pick it up.
Pick it up, pardon.
Düdüt düdüt hangisi olabilir?
Pick up neydi?
Açmak, kaldırmak telefonu.
Açmak. O zaman
Telefonu açacağım. Hangisi olabilir? I don't want to leave a message. Mesaj bırakmak istemiyorum. Telefon açacağım mı? Yok ama öyle olmaz.
telefon açacağım derken telefon çalıyor, telefonu ahizeyi kaldırmaktı.
Ahizeyi kaldırmak.
O zaman the phone is ringing.
Heh, the phone is ringing.
Güzel. I will get back to you as soon as possible.
Mümkün olan en kısa zamanda geri arayacağım diyor.
O zaman
I am busy now olabilir.
I am busy now. Güzel. I will call back later.
Seni sonra geri arayacağım.
Seni değil, daha sonra tekrar ararım demiş.
Pardon, evet. Daha sonra ararım. I don't want to leave a message.
I don't want to leave a message. Mesaj bırakmak istemiyorum. Ben sonra tekrar ararım demiş. Pardon, bunu çizecektim. C'yi de buraya yazıyorum. I'll pick you up. Pick up, pick it up. Telefonu açmak. Pick you up, seni almak. Yani bir yerden bir insanı almak anlamına geliyor. Babası diyor ki kızına. Kızım,
Wait for me in front of school dear.
okulda beni bekle. Okulun önünde beni bekle. Seni birazdan alacağım diyor. Evet. I will tell him that you called.
Ona aradığınızı söylerim diyor.
Söyleyeceğim.
The boss is in a meeting now.
Şu anda pardon.
I will tell him that you called.
Güzel.
Ve son olarak hold the line.
Hold the line.
Hatta kalın lütfen. Bağlayacağım.
I'll put you through. Sizi bağlayacağım demiş. Görüldüğü üzere arkadaşlar will'le hepsi kurulmuş. O anda karar verilen, konuşma anında karar verilen zamanda ile ilgili bir cümle kuracaksınız arkadaşlar. Gelecekle ilgili kullanacaksınız cümle kuracaksanız will kullanmamız lazım. Şimdi I hope he will get well soon.
Umarım iyileşir.
I will call him right now.
Şu anda arayacağım.
I will put you through.
Bağlayacağım.
I think I will receive it tomorrow.
Bence yarın onu alacağım.
Alacağım. Güzel. Ashley arıyor. Hello, this is Ashley speaking. Hi Ashley, Mrs. Stan. Bayan Stan de telefon açıyor. This is Mrs. Stan. How can I help you? I would like to talk to Jennifer. Jennifer'la konuşmak istiyorum. I have called her for a few times, but her mobile phone was off. Is she at home? Onu aradım birkaç defa ama ulaşamadım. Evde mi diyor. Yes, she is. Hold the line please.
Hatta kal lütfen.
Demiş. Peki burada ne söylemiş olabilir?
Onu çağıracaktır.
O zaman ya da sizi
I will ya bağlayacaktır. Başka bir tane olabilir mi diye bakıyorum.
bağlayayım demiş. Ya da bakalım. Ya da burada bekleme şeyim var.
I hope he will.
Bir bakayım. Burada bazen beklemek için nokta koyuyoruz ya. Kaç tane boşluk var? 3 tane boşluk var. O zaman birini kullanmak durumundayız.
Hangisi?
I'll put you through. Sizi bağlayacağım.
Bağlayacağım.
Demek ki Bayan Stan. Sekreter de olabilir burada. Direkt annesi olarak düşünmeyelim. Thank you Miss Stan. You are welcome demiş. Ama evde mi diyordu?
Devam edelim, bulacağız şimdi. Doğrusunu bulacağız şimdi.
Tamam.
Hi Ashley, this is Jennifer. How are you doing? Merhaba Jennifer demiş. Nasılsın? Nasıl gidiyor? I am okay but worried about you because I couldn't get in touch. What's wrong? Demiş ki ben iyiyim ama senin için endişeleniyorum. Çünkü sana demiş iletişime geçemedim. What's wrong? Problem ne? Sorun ne? My mobile phone is broken.
Telefonu kırılmış.
Telefonum bozuk. I couldn't switch it on, so I took it to the technician. Demiş ki telefonumu açamadım. O yüzden teknisyene götürdüm. Yani servise götürdüm. He told me that he can repair it today. Onu bana bugün tamir edebileceğini söyledi.
And
Hı.
I think bugün, yarın.
Artık bugün tamir ederse ben de onu ne zaman alırım? Yarın alırım artık, değil mi? I think I will receive it tomorrow.
I think I will receive it tomorrow.
Güzel. Ben onu yarın alırım demiş. I see.
Anlıyorum.
I have some bad news about Jason. He had an accident yesterday and badly injured. He is in hospital now.
Oh.
Demiş ki Jason'dan ilgili kötü haberlerim var. O dün bir kaza geçirdi ve kötü şekilde yaralandı. Şu anda hastanede. Oh my God. Aman Allah'ım demiş.
I hope he will get well soon.
Daha öncesinde bence calm down. Sakin ol. I talked to his mom and learned he is fine.
He, o zaman arayacağım.
Sakin ol dediğine göre I will call him right now.
I will call him right now.
Şu anda hemen onu arayacağım diyor. Bir dakika diyor, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, acele etme.
Ben diyor annesi babası konuştum diyor.
Ve o annesiyle konuştum, iyiymiş diyor.
Yok, annesi sadece. İyiymiş.
I hope so.
I hope he will get well soon.
I hope he will get well soon. Umarım o yakında iyileşir. I hope so demiş. Umarım öyle olur. Thanks for informing. Bilgilendirdiğin için teşekkür ederim. Have a nice day. İyi günler. Have a nice day demiş. Bye bye demiş. Güzel. Who is the caller?
Arayan kim?
Arayan kim?
Ashley.
Ashley.
Hello, this is Ashley speaking. Hi Ashley, how can I help you?
Ashley is the caller.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Arayan Ashley. Who picks up the phone?
Telefonu açan.
Kim kaldırıyor, kim açıyor?
This is Mrs. Stan.
Mrs. Stan picks up the phone. Evet. What is the matter with Jennifer?
Jennifer'la ne oldu?
Jennifer'ın nesi var?
Ne oldu? Nesi var?
Nesi var Jennifer'ın? Yani neden ulaşılamamış?
Çünkü her mobile phone is broken.
Her mobile phone is broken. Onun telefonu kırılmış. Telefonu bozulmuş daha doğrusu. Evet. What happened to Jason?
Accident. Kaza geçirmiş.
He had an accident.
And badly injured. Ve ciddi şekilde yaralanmış diyor. What is Jennifer's wish? Wish, I wish.
Jennifer onun için ne diledi?
Ne diliyor?
İyileşmesini. She
Wishes. Ne diliyor?
gets well soon.
He will get well soon.
He will get well soon. Evet, böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmadıysanız da lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açın ki gelen videolardan hemen haberdar olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar.